Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün paravan oyununda yalan söyleyeni bulmaya çalışacağız. Her etap değişeceğiz. Bu etapta ben varım. Yalan söyleyeni ben bulacağım.
Hazır mısın Dila?
Ben hazırım.
Bakalım yalan söyleyeni bulabilecek misin?
Hadi bakalım ses.
İlk yarışmacımız geliyor.
Kim geliyor?
Yağmur geliyor.
Evet, süper.
Evet. Hazırım. Şimdi sana kombinimi anlatacağım Dila abla.
Evet. Anlat Yağmurcuğum.
Üstümde yani kafamda şey cadı şapkası var, saçlarım mor.
Evet. Evet. Evet.
Ve üstüme giydiğim ceket babamın damatlığı.
Ne? Babanın, eniştemin damatlığı mı?
Evet, babamın düğünde giydiği. Evet, üstümde de aynen.
Ceket. Sadece ceket mi?
Hayır bekle, anlatıyorum da.
Ha tamam tamam.
İçimde babamın yine düğününde giydiği gömlek var ve altımda da kot şortum var.
Bir dakika, kot şortunu kışın ayı, kış ayında giydin yani.
Evet giydim.
Üşümüyor musun?
Hayır üşümüyorum.
Ee, bacaklarında çorap var mı?
Hayır yok.
Çorap yok. Peki bir şey soracağım. Kot şortun ne renk?
Kot şortum mavi yani kot dediğime göre değil mi?
Kot, kot rengi. Tamam. Peki bir şey soracağım.
Aynen mavi.
Eniştemin ceketi ne renk?
Bu da şey lacivert galiba.
Lacivert.
Aynen lacivert.
Tamam. E, gömleğin rengi ne renk?
Ee, gömleğin rengi beyaz.
Beyaz. Tamam. İkinci yarışmacıyı ben almak istiyorum. Kafamda bir şeyler oturdu gibi.
Dila, anlayabildin mi birazcık bir şeyler?
Evet. Biraz kafamda bir şeyler ama öbürlerini dinlemek istiyorum.
İyi o halde. İkinci yarışmacımız geliyor ve yes!
Evet. Kim geliyor? Yes! Alkışlıyoruz.
Merhaba Dila abla, merhaba Dila abla.
Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım.
İzninle anlatmaya geçiyorum.
Evet. Lütfen Yiğit'ciğim.
Dila abla, öncelikle ben modadan hiç anlamam. Ama sana bu kıyafeti en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım.
Evet biliyorum. Tamam anlat bakalım.
İlk olarak sana bir soru sormak istiyorum. Kıyafette rahatlığı mı tercih edersin, şıklığı mı?
E, ikisi birlikte. Ama sen,
Ben şıklığı tercih ediyorum.
Ama birisini söyle, birisini söyle.
ben hangisini tercih ettin sana soruyorum. Burada çünkü sen kendini anlatman gerekiyor bana.
Hayır, ben rahat, ben rahatlığı tercih ederim çünkü çünkü benim ben o kadar rahatım ki kafamda şemsiye bile var.
Tamam, ne giydin o zaman? Şemsiye var kafanda.
Evet, kafamda şemsiye var yani.
Tamam, peki üstünde ne renk var?
Üstümde, üstümde vallahi arkamda kırmızı, önümde sarı, altımda siyah, her renk var yani bende.
Altında siyah, üstünde kırmızı ve sarı.
Evet, boynumda da renk var hatta. Boynumdaki rengi bilmiyorum yani, şu an göremiyorum.
Boynunda. Boynunda bir fular gibi bir şey mi var peki?
Boynumda bir şey dolanmış ama işte
Dolanmış. Herhangi bir şey dolanmış.
Ee,
şapka herhalde. Şapka diyorum. Kulaklığa benziyor. Evet, kulaklık galiba.
Kulaklık. Tamam. Tamam. Peki altında en son ne renk var demiştin?
Siyah.
Siyah var. Üstünde pardon ne renk var demiştin?
Üstümde de arkamda kırmızı, önümde sarı.
Kırmızı. Tamam. Tamam o zaman. Benim kafamda bir şeyler daha oturdu ses.
O halde üçüncü yarışmacıyı alabiliriz.
Evet. Üçüncü yarışmacı. Hadi bakalım Mert geliyor.
Mert, Mert geliyor.
Beni, beni en heyecanlandıran yarışmacılardan biri Mert'in gerçekten beni kandırıp kandırmadığını bilmek istiyorum.
Selamlar.
Evet hadi bakalım.
Evet, Dila abla, öncelikle benim kafamdan başlamak istiyorum.
Başla Mert'im kafanda.
Bunu kafama nasıl giydirdiler bilmiyorum.
<laughs>
P U B G kaskı var, oyunlarda oynadığımız.
Oo tamam.
Bunu söylemek istiyorum.
Üstünde ne renk var?
Altımda, üstümde, bunu, bu ne?
Ne?
Lacivert galiba, lacivert.
Lacivert. E,
Arkamda da büyücü pelerini var.
büyücü penim. Peki lacivert sweatshirt'ün üstünde bir yazı, bir desen, bir şey var mı?
Büyücü pelerini değil mi? Evet var. Böyle çarpı United States Amerika bayrağı falan var.
Ne var? Tamam, tamam, tamam.
Peki altında?
Benim sana aldığım, benim sana aldığım hediye aldığım mı?
Evet, senin bana hediye aldın.
Tamam, süper, tamam.
Teşekkür ederim.
Evet.
Altında bu kırmızı şey ne deniyor? Noel Baba mı bu?
evet evet.
Noel Baba kıyafeti var.
Noel Baba kıyafeti.
Tamam. Ee, son olarak pelerin mi var demiştin?
Evet, büyücü
Evet.
Ve ay, kafanda da kask var değil mi?
pelerini var bende. Evet.
Tamam, evet. Benim kafamda oturdu ses.
Dila, yalan söyleyeni bulabildin mi yoksa birkaç tane daha soru sormak istiyor musun?
Ben ee, buldum diye düşünüyorum.
Tamam, kim diyorsun?
Ben yalan söyleyene kesinlikle Yağmur diyorum. Yağmur'un yalan söylediğini düşünüyorum. Doğru mu bilmiyorum ama.
Emin misin peki?
Yani emin olmamakla beraber öyle düşündüm, öyle hissettim.
Tamam o halde.
Bakabilir miyim?
O halde açın paravanı.
Aç paravanı bakayım.
Açın. Yağmur en ya paravan gidiyor.
Allah helal olsun.
Paravan gidiyor.
Eniştemin ceketi.
Şimdiden kaybettim.
Yağmur en garip giyinen kişi zaten arkadaşlar.
Kim yalan söyledi?
Şunu şunu kafa.
Ben
Aynen ben yalan söylüyorum.
Yalan söyleyen Mert dedi Dila.
Nasıl oldu bu iş ya?
P U B G kask olsa nasıl konuşacağım? Şunu kafama giydim ya.
İnanmıyorum ya. Kaybettim o zaman.
Arkadaşlar sıra bende, İlk yarışmacıyı alayım.
Hazır mısın Mert?
Hazırım.
Yalan söyleyeni bulabilecek misin?
Bulurum ben.
O halde ilk yarışmacımız gelsin. Dila geliyor.
Birazdan geldi.
Merhaba Mert.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben çok iyiyim çünkü çok heyecanlıyım.
Evet, ben anlatır mısın ne var kombininde?
Anlatırım. Öncelikle kafamda e, böyle şey bir tane peruk var. Çok güzel böyle kabarık bir peruk var.
Nasıl peruk anlamadım, öyle peruk yok. Nasıl anlat, betimle bana.
Böyle ka- kabarık şöyle kafam şu anda saçım çok güzel yani kabarık bir şekilde.
Nasıl peruğun rengi ne renk?
Peruğun rengi siyah.
Öyle bir tamam.
Evet. Ondan sonra e, şey parmaklarımda tırnaklar geçirilmiş. Sağda farklı, solda farklı.
Tırnakların rengi ne renk? Tırnakların ne rengi?
Ee, e, şey sağdaki e, sarı, soldaki yeşil.
Sağ.
Sonra ben anlatmaya devam edeyim sana ne şey yapmadan.
Tamam. Tamam anlat.
Ee, bir tane çantam var desenli, bir tane tişört var baskılı, baskılarda böyle rengarenk şeyler var. Bu şekilde.
Altında ne var?
Altında siyah.
Tamam, ben seni düşüneceğim.
Evet.
Diğer yarışmacıyı alabilir miyim?
Diğer yarışmacımız geliyor Mert.
Bravo! Kim geliyor? Evet, Yağmur geliyor.
Ben geldim.
Tamam.
Evet, şimdi ben de kombinimi anlatayım hemen.
Evet. Anlat.
Ben hapishaneden kaçtım, tamam mı?
Tamam, hapishane kaçkınısın sen.
Üstümde hapishaneden kaçkın tişört var. Burada
Ne renk? Üstündeki renk ne renk?
yani siyah beyaz çizgili. Evet yani.
Tamam. Altında ne var?
Saçım altımda da hapishane şeyi var. <laughs> Hapishane eşofmanı.
Üstündeki sana oldu mu?
Efendim?
Üstündeki sana bol mu?
Ya bu böyle zor olmadı.
Kafanda ne, ne var?
<laughs>
Kafanda ne var senin? Bana şey sonra cevap ver.
Hayır, kimine göre bol, kimine göre değil yani.
Kafamı karıştırmayın.
Kafamda, kafamda da mor saçlarım var.
Kafanda ne var? Kafanda... Tamam.
Evet.
Diğer yarışmacı lütfen.
Ha bir de bir şey unuttum. Bileğimde de tüylü yünlü bir bileklik var. Bunu da söyleyeyim.
Tamam. Bu kadar da Hazırım.
Hazır mısın Mert? Diğer yarışmacımız geliyor. Diğer
Gelsin diğeri de.
Bravo, Yiğit geliyor.
yarışmacımız Yiğit geliyor.
Bravo. Hemen şimdi.
Hello Mert. Hello.
Hello, how are you?
Mert kardeşim nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben sana hemen anlatayım mı?
Anlat gitsin.
Bakayım bak Mert, anlatıyorum sana. Şimdi ilk olarak bir bakayım ben şuna. Hmm. E, pembe saplı siyah çerçeveli ilk olarak gözlüğüm var. Elimde de siyah heh, pembe saplı.
Tamam. Ne bir dakika, ne saplı? Siyah çerçeveli.
Elimde de dur, dur biraz anlatayım. Sözümü bölme arkadaşım. Elimde zar yastık var bir de. Bir de Mert ben kıyafetimi değiştirdim.
Tamam, elindekini geçiyor.
Üzerimde de lacivert kapşonlu tişört var.
Nasıl tişört? Lacivert kapşon.
Lacivert.
Betimle bana onu.
Lacivert Mert hani bizim giydiğimiz var ya senle.
Betimle? Nasıl, ben anlamıyorum.
Evde benim gardırobumda.
Tamam olsun. Altında ne var?
E, genelde en çok giydiğim tişört.
Altında?
Altımda da Ee, bilmiyorum ki altımda ne var. Ee, aslında ben biliyordum. Altımda kırmızı kırmızı bir tişört var. Ay tişört diyorum ya. Kırmızı ne? Buna ne deniyor? Kırmızı ne bu?
Ya
Yiğit
Noel Baba pantolonu.
alt işte Noel Baba
akıllısın.
Kırmızı ne bu?
altı, kırmızı Noel Baba
Eşofman değil bu.
Altında Noel Baba pantolonu
altı.
Aa, Noel Baba
var.
Yiğit akıllısın.
pantolonu varmış.
Ben cevabımı söylemek istiyorum ama önce bir soru daha soracağım.
Mert, sorabilirsin sorularını.
Evet, sorabilirsin.
Sormak istiyorum. Yağmur kafanda ne var senin?
Hadi sor. Ya dedim ya çok güzel mor saçlarım var.
E, üstünde ne var demiştin?
E, hapishane kaçkını kostümü. <laughs>
Hapishane kaçtığında ezberlemiş gibi konuşuyorsun. Bilekliğinde ne var?
Şey, e, bilekliğimde ne var? Mavi yünlü bileklik, evet.
Saçları ne renkti seninkinin?
Saçlarım mordu.
Tamam Dila abla sana hemen soru soruyorum.
Sor hemen sor.
Bana kafandaki şey neydi? Hemen söyle. Kafanda ne vardı?
Peruk.
Tırnağının rengi ne renkti? Haydi bakayım hatırlarsan.
Ee, şeyle e, sarıyla yeşil.
Tamam ben cevabımı veriyorum.
Hadi ver Mert.
Mert, doğru cevabı bulabildin mi?
Evet. Kim yalan söylüyor Mert?
Buldum. Yağmur yalan söylüyor.
Aa, onda kaldı. Aa, onda kaldı.
O halde aç bakalım.
Aa, onda kaldı.
Ya ama doğru söyledi Mert. Ben de doğru söyledim.
Aa, ben geldim.
Doğru söyleyen yedi.
Vallahi.
Böyle konarsın işte.
Hayır, bir de ben gayet güzel ve doğru
Ben alt,
Zekisin sen.
anlattım.
altında ne vardı da kaldım orada.
Peki
Süperdi, süper.
Tırnaklar çok zor abi.
Yiğit, Yiğit'in neden doğru söylediğini düşündün Mert?
Aynen.
Dedi bu kadar numara yapamaz herhalde.
Ben, ben bir şey söyleyeyim, neden Mert beni buldu? Şey, bu kıyafet sana oluyor mu dedi. Çünkü bu Dila ablamın bedenine göre dedi.
Bol oldu, evet aynen.
Biraz büyük geliyordu.
Harika bir şekilde yine bozguna uğrattık.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Herkesi kandırıyorum. Umarım bu sefer de güzel oynayabilirim. Hadi.
Yalan söyleyeni bulabilecek misin Yağmur?
Tamam hadi başlayalım hemen.
Hazırsan ilk yarışmacımız geliyor.
Bulabileceğim. Hazırım, hadi gel. Evet.
Ben geldim.
Dila ablam. Şimdi Dila abla ne giydin direkt bana anlat.
Tamam, anlatıyorum. E, unicorn taç giydim, e, sarı sweatshirt giydim, e, pelerin var ve altımda da e, şey, şey var, e, neydi adı?
Bir saniye, sarı sweatshirt, tamam.
E, siyahlı beyazlı kor, şey korsan demişim, <laughs> hapishane şeyi.
Siyahlı beyazlı hapishane şey. Bir saniye bir saniye. Kafanda ne var dedi?
E, unicorn taç.
Unicorn taç, üstünde sarı bir şey var dedi.
Sar, sa, evet, sarı sweatshirt.
Sarı peki sweatshirt, tamam.
Sarı sweatshirt.
Tamam, sıradaki yarışmacıyı alabilir miyim?
Sıradaki yarışmacımız geliyor.
Bravo, bravo. Hadi bakalım.
Bir saniye Dila abla, altında ne vardı senin?
Selam Yağmur.
Hapishane kaçkını.
Tamam tamam, sen kimsin?
Allah. Ben
Mert.
Mert geldi,
Mert'im. Benim
Tamam
Mert geldi.
sesimden tanırsın.
Mert. Evet.
Şimdi Mert anlatıyor.
Önce anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Kafamda bir tane unicornlu taç var Yağmur. Üstümde normal bildiğin tişörtüm var, U S A yazan.
Pardon da Dila ablamda var unicorn taç.
Ondan sonra aa dinle önce bir.
Dinleyeceksin, yapacak bir şey yok. Bende de var, Mert'te de var bence.
Altımda da altımda da pelerin var ama şey yeşil pelerin.
Altında pelerin var.
Evet, yeşil perde.
Altında.
Yeşil perde var.
Yeşil perde giydin.
Gözümde de de papatya gözlük var.
Bir şey söyleyeyim, ben buna inanıyorum. <laughs> Çok doğru söylüyormuş gibi geliyor.
Niye?
Yağmur, bir fikrin var mı şu anda?
Yeşil perde var abicim. Ya şu an ikisi de doğru söylüyormuş gibi geliyor bana ama.
Yeni yarışmacımız ister misin gelmesini?
Evet, yeni yarışmacı gelsin.
Yeni yarışmacımız geliyor.
Bravo.
Selam Yağmur, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben. Ben sana anlatabilir miyim? Benim de kafamda unicornlu taç var.
Evet anlat. Buradan biri,
<laughs>
Üçümüzün kafasında unicornlu taç var.
buradan biri yalan söylüyor çünkü üç tane unicorn taç olması.
Evet, olmaz zaten,
E bravo yavrum,
Bravo.
evet.
bravo, bravo.
Bravo.
Zaten olur mu yavrum?
Bravo.
Senin bilemediği şeyi bildi. Neler olsun.
Alkışlıyorum valla.
Ardından altında e, bu neydi, ben bunu yine unuttum.
Evet.
Ne deniyordu buna Dila abla, ne deniyordu? Kopya ver. Kopya ver. Ha, kırmızı Noel Baba, Noel Baba'nın şeyi var.
Kırmızı Noel babası. Kostümünü
Neyi var?
Üstünde ne
E, bilmiyorum
aldı.
var?
ismini.
Üstünde ne var?
Üstümde kadın tişörtü. Herhalde kadın tişörtü.
Kadın tişört.
Bir şey söyleyeyim. Bence Yiğit'e kadın tişörtü giydirmek çok zor.
Turuncu renkli bir şey.
Bence Yiğit yalan söylüyor olabilir diye düşünüyorum.
Bence de bana zor değil mi? Değil mi Yağmur?
Bilmiyorum. Şu an kafam çok karıştı.
Benim de kafam karıştı.
Altında ne vardı Yiğit?
Gözümde de şey, bir şey diyeceğim, dur bekle, bitmedi.
Noel Baba şeysi var değil mi? Ha.
Gözümde de ananas gözlüğü var. Hani hepimizin gözlüğü vardı ya hani.
Kafanda soru kaldıysa sor Yağmur.
Evet, tekrar
Sor.
Ya bu nasıl bir şey ya?
sorabilirsin Yağmurcuğum.
Bir şey söyleyeceğim. Biz kolay hazırlamıştık.
Ha.
Sizinkiler çok zor oldu.
Ya hepimizin
Yo zor değil.
Yo,
eşitti vallahi. Sen karar
Hayır.
herkes eşitti
verirsin.
Birkaç soru
bence.
Soru sorabilirsin.
sorabilirsin Yağmur.
Tamam ben soruyorum.
Sor.
Sor gitsin.
Sor.
Yiğit altında Noel Baba şeyi vardı değil mi senin?
Evet, Noel Baba şeyi vardı.
Üstünde ne vardı unuttum da.
Üzerimde de kadın tişörtü, turuncu renkli bir şey var.
Şimdi Dila ablamla Yiğit üstlerini değiştirmiş olabilir. Çünkü Dila ablamda da sarı sivişört var diye düşünüyorum. Dila ablam öyle dedi çünkü bilmiyorum.
Evet,
Yalan
Evet doğru
benim bende sarı
söylüyor olabilir.
söylüyorsun be.
sweatshirt var, evet.
Ya ben Mert doğru söylüyor diyorum.
Abi altımda yeşil
<laughs> Mert
Yalan,
perde var abiciğim.
yalan
yalan söyleyeni bulman lazım Yağmur.
Ee, ama e, Yiğit yalan söylüyor diyorum ve açabilir miyiz? Son kararım.
Son kararım mı? Aç bakalım perdeyi.
Son karar. Aç bakayım gör.
Bravo.
Ver bakalım benim. Ben bu arada bunu senin için giydim.
Yeşil perde var.
Ya ne
Yeşil perde.
Ben buradan giydim yani.
bileyim belki yaparsınız diye düşünüyorum.
Aç. Bir dakika. Yeşil perde giyiyorum ben pantolon olarak.
Ay
Bravo yani.
Ve maalesef, maalesef
abi var ya Yiğit'e onu giydirmişler, ben çok tebrik ediyorum. Hayatta giymez diyordu.
yapacak özgüven arkadaşlar. Bu oyunlarda
Aynen.
Yeşil perde.
her şey var. Özgüvenine sahip çıkmışlar.
Biz her şeyi yaparız.
Yiğit alkışlıyoruz. Yağmur da kaybetti.
Arkadaşlar hiçbiri bilemedi ama ben bileceğim.
Hazır mısın Yiğit?
Hazırım. Gelsin.
O halde ilk yarışmacımız geliyor.
Gelsin.
Dila geliyor.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hemen anlatıyorum sana.
Anlat bakalım.
Tamam, kafamda Eskimo'ların şapkası gibi bir şey var. Ee, üstümde turuncu e, şey sweatshirt'üm var.
Hı hı.
Şeffaf bir çantam var. Önden taktım. Ee, altımda da siyah e, taytım var.
Üstünde ne vardı?
E, turuncu sweatshirt'üm.
Tamam.
Ha bir de şey var, bir de şey var. Ee, unicornlu tacım boynumda.
Yalan söylüyor olabilir mi? Hiç sanmıyorum da şu an şüphe, şüphelendim biraz.
İ- İkinci
Tamam.
Geçelim diğerine.
yarışmacı gelsin mi?
Bravo,
Gelsin.
İkinci yarışmacı geliyor.
bravo. Bravo, Yağmur geliyor.
Teşekkür ederim. Evet hemen anlatmaya başlayayım istiyorsan.
Başla.
Altında Noel Baba'nın giydiği o kırmızı kostüm var.
Aha.
Üstümde hapishane tişörtü var.
Evet.
Gözlerimde papatyalı gözlük var ve kafamda da P U B G kaskı var.
P U B G kaskı şey.
Aynen.
Tamam. Öbürsü de gelebilir mi?
Üçüncü yarışmacımız geliyor.
Mert'cim geliyor. Mert geliyor.
Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Lan nasıl konuşuyor?
Ya şaka yapıyorum. Şey, kafamda mor saç var Yiğit.
Neyse hadi anlat. Hı hı.
Üzerimde normal bildiğin no Allah düştü. Normal tişörtüm var, U S A yazılı. Elimde de dondurma squishy var.
Dondurma sıkışı mı var elinde?
Kafamda da güzel bir siyah kırmızı taç var. Ve mor peruğum var.
Arkadaşlar benim kafam çok karıştı ya. Bir şey soracağım.
E kafan
Yiğit,
Yağmur.
karışsın diye yapıyorum
sorular sorabilirsin Yiğit.
Tamam bir şey soracağım. Yağmur senin üzerinde ne vardı?
Tekrar sayayım istiyorsan.
Evet.
Noel Baba altı var. Üstümde hapishane tişörtü var. Papatya gözlüklerim var ve P U B G kaskım var.
Geçenki şeyde şey giydin. Yok, geçen gün de onda girdi. Ben Yağmur'un olmayacağını düşünüyorum. Şu an ondan yüzde yüz eminim. Ge- geçen şey girdi çünkü. Dila abla sende ne vardı? Bir daha alabilir miyim?
Ben de e, turuncu sweatshirt'üm var, e, eski mor şapkası var, e, şey hmm, şeffaf çantam var, bir de şey e, siyah da taytım var. Ha bir de şey unicornlu şeyim var, e, unicornlu e, göz bandını boynuma taktım.
Bana
Yiğit bulamadın mı?
bana çok bana çok doğru söylemiş gibi geliyor. Mert, senin kafanda bir ne vardı? P U B G mi kaskı?
Ben söylüyorum tekrar. Kafamda mor saç var, elimde squishy dondurma var ve üzerimde normal bildiğin tişört var, altımda pantolon var.
Bir şey diyeceğim, hepiniz aynısı ama bu çok zor olmuş.
Turuncu, turuncu şey var, çanta.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Eee zor olacak, hepimizinki zordu.
Bana da çok zor yapmışsınız.
Ben şu an hiçbirinizden emin değilim ama ben strateji yapacağım.
Kim yalan söylüyor söyle bakalım.
Tamam, ben strateji yapacağım.
Sence kim yalan söylüyordur Yiğit?
Ee, Mert iki kere yalan iki kere yalan söyledi. Ben yalan söylemeyeceğini düşünüyorum. Dila ablam da yalan, Dila ablam da bir kere yalan söyledi.
Evet, kim yalan söylüyor?
Onun da yalan söylemeyeceğini düşünüyorum.
Evet. Ben yalan söylemedim ki.
Dila ablam yalan
Ay bir kere. Bir kere.
Ben yalan
Ay tamam.
söylemedi.
Bir kere.
söylemedim Yiğit.
Dila hiç yalan söylemedi, evet.
Ben yalan söylemedim.
Ay tamam. Hiç söylemedim. Ben Yağmur'un yalan söylediğini gördüm mü?
Söylemedim.
Görmedim. Yani şeyler oyunda.
Tamam.
Ben o yüzden Yağmur diyorum.
Yağmur mu yalan söylüyor?
Abo!
Sen, sen sence doğruyu Yağmur mu söylüyor, yalanı mı ya?
Aç göz. Evet, yüzde yüz eminim. Yağmur yalan söylüyor.
Emin misin Yiğit?
Eminim. Sarıcı.
O halde açın paravanı.
Açalım haydi.
Evet.
Aa, yes! Yes! Sarıcı yapmıştım.
Ama normalde bilemezdi.
<laughs> Abi bir hesap dememiş miydim?
Nasıl bildin?
Sarıcı yaptım. Bak Mert iki kere şey yaptı. Hiç söylemedi.
Abi böyle düşünmek yasak, ben
Dış
Üçüncü bir şey yaptı.
istemiyorum ya.
ses, bundan sonra da o zaman son olarak ben
O yüzden dolayı bildim.
Strateji yapmak yasaktı ama Yiğit.
Ha.
son olarak ben yarışacağım o
Hayır.
Kaybetti.
Bu bu akıl işi yani.
zaman vallahi. Hiç vallahi. O zaman şöyle yapalım mı?
Ha.
Arkadaşlar sizler videoyu beğendiyseniz benim tekrar son olarak
Like atın.
Like atın.
yarışmamı istiyorsanız evet like'larınızı atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz Dila Kent ailesi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.